Herkese merhaba. Bağırsaklarında parazit sorunu olan arkadaşlar, e, videoda görmüş olduğunuz bu mazı ağacının kozalağından, e, mazı tohumu diye de geçer, bir miktar öğütüp öğütülmüş toz haline gelmişinden, elde edilen o tozdan yetişkinler sabah ve akşam birer tatlı kaşığı alıp e, sade ya da bala pekmeze karıştırıp üzerine bir bardak su içerek kullanabilirler. Aç tok fark etmez arkadaşlar. Ee, çocuklarda e, özellikle on yaş ve üzerinde birer çay kaşığı kullanabilirsiniz. Ailede e, parazit varsa bu uygulamayı e, tüm ailenin yapması lazım. Yani bir kişide varsa diğerlerine de parazit genel olarak e, tuvaletten geçebilmekte çünkü. E, ailenin yapmasında büyük fayda var. Yetişkinler takviye olarak e, gün içerisinde bir bardak da bu görmüş olduğunuz pelinotu çayından içebilirler. E, yapanlara, uygulayanlara şifalı olsun. E, herkese sağlıklı günler diliyorum.